Arkadaşlar herkese günaydın. Benim için muhteşem bir gün olacak. Çünkü şu an arkamda duran Subaru'larla harika bir rallycross deneyimi yaşayacağız. Otomobil tutkusu nelere kadir? Hakan abi burada eğitmen, burada yaşıyor. Fransa'dayız. Fransa'da işte Paris'e yüz kilometre olan bir yerde Parisien Circuit diye geçiyor. Burada farklı farklı deneyimler sunuyorlar. Rallycross deneyimi var, pist deneyimi sunuyorlar, drift deneyimi sunuyorlar, karting var. Harika düzenli bir pist böyle. Rallycross pisti de var. Uluslararası şampiyonalar da burada yapılıyor. Beni de ne zamandır Hakan abi çağırıyor. Biz yazışıyorduk iki üç senedir. Gel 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 diye. Kendisi de burada. Şöyle selam verelim. Ben de hazır Fransa'dayken Citroen'le gelmişken dedim abi geliyorum. Gel dedi. Şimdi sabah yedi buçuk geldik. Subaru'lar arkamda. Garajda hazırlıkları yapılıyor. Hepsi standart arabalar. Ama ortam çok iyi değil mi? Bütün gün bunlarlayız. Oh, koktu mis gibi. Bir günlüğüne kendinizi Colin McRae gibi hissedebilirsiniz. <laughs> Arabalar standart arkadaşlar ama zaten önemli olan burada bir deneyim. İşte hidrolik el freni var. Hiçbir şey de yok onun haricinde. Hawkeye var, Blobeye var. İkisiyle harika bir gün geçireceğiz. İşte önce bir tabii briefing olacak, anlatacaklar ne yapacağız, ne edeceğiz. Sonra onların yanına bir tur oturacağız. Ondan sonra da dört seanstan yedi tur yedi tur atacağız. Vallahi heyecanlıyım. Hem Subaru hem Rallycross, daha ne olsun. Zaten giydik mavileri. Şöyle bu pist galiba karting değil. Karting şu yanda. Burada da normal gazlamaca yapıyorlar. Rallycross pisti ileride diye biliyorum. Fazla uzatmayayım. Bugün neler yapacağız görelim bakalım. Heyecanlıyım. iki üç senedir konuşuyorduk. Bugüne kısmetmiş. Lastiklerimiz falan normal standart. Eskiden toprak piste de bağlanıyor. Şimdi de galiba bağlanıyor ama artık bir kısmını suluyoruz dediler. Hani sulayıp daha rahat oluyor. Hem çok çamur olmuyor hem de lastikler daha dayanıyor falan filan. Bakalım. Ama bir böyle bükmeli yerde var. Severiz biliyorsunuz. Lastiklerimizi böyle bunları kullanıyoruz dedi. İşte bunlar çöp lastikler falan. Pisti de genel olarak göstereceğim size. Ya ama ortam çok iyi değil mi ya? Yani süper, baksana.
Her yer Subaru. Kamçılamaya hazır yani. Böyle tam şey Mad Max. Leş böyle. Siyahı da güzelmiş. Burada arkadaşlar geldiğinizde işte farklı farklı kiralamalar yapıyorsunuz. İşte dört tur, yedi tur, altı tur neyse ona göre de bir ücreti oluyor. Aşağıda linkini paylaşırım ama değer yani. Hani buralara yolunuz düşerse bizim gibi manyaklar neden yapmasın? Böyle normalde işte drift için M ikiler, üç yüz elli Z'ler falan var. Şu şeyi göstereyim. Şurada arkada da bir garaj var. O garajı da göstereyim size. Şurada da işte süper sporların olduğu garaj var. Şimdi sabah hazırlıklar. Ha bak şurada bir tane D S üç Racing var. O da güzel makinedir. Megane R S var. Bunlarla işte pist turları, kiralamalar. Ya tam işte hayalimizdeki şey. Bak burada da Alpinler var. Of çok iyi be. Alpine Mazda var. üç yüz elli Z var. İşte Aston Martin'ler falan var. Bak Alpine ne güzel bembeyaz gidiyor. Şurada bir üç yüz elli Z var. Burada işte yine offroad'la ilgili bir tane he, Top Gear'ın şeyi var. Bir tane böyle Megane var. Keyifli bir gün geçecek. Güzel olacak yani. Şu garajın içini de göstereyim. Burada bir Aston Martin'imiz var. Bir tane dört yüz elli sekiz. Bunlar dediğim gibi kiralama. Ama bak şurada Miata'yı görüyorsun. Ne ya? Bence en güzellerinden biri de bu. Ortam çok güzel. Motorlar, şeyler. Bak aynı şeydeki iRacing'deki arabalar gibi. Bunları. Görkemcim seversin. Böyle bir ortam. Bunun içinde ayrı geliriz inşallah. Alpinleri bir pistte kullanmak isterdim. Gerçi kullandım ama hani tam anlamıyla sıkmaca yapmadık tabii. Bakalım her şeyi gördükçe size kayıt edeceğim. Devam. Ya ortam inanılmaz ya. Sabah sekiz. Arabaları diziyoruz arkaya. Şu güzelliğe bak ya. Dedi çalıştır, bu şey stop etme dedi. Şöyle iyice bir çalışsınlar. Bazen zor çalışıyor falan dedi. Çünkü bunların canını çıkarıyorlar. Yani adamlar abi biz nasıl Volky Car kiralıyoruz. Ne bileyim Polo Cup kiralıyoruz ki muhteşem hizmet yani bizim şartlarda. Ama tabii şöyle bir durum da var. Onlar da diyor abi diyor Subaru'nun yerine koyacak arabamız da yok. Düşünüyoruz böyle döndürebileceğimiz dört çeker ne var diye. Hakikaten düşününce Audi koysan R S'ler falan bunun keyfini vermez. E şimdi bu arabalar eskiyor, şasiler zorlanıyor, bilmem ne kaç yıllık araba sonuçta. Muadilini düşünüyorlarmış. Hani hem kiralamaya uygun hem döndürme maliyeti ucuz ama ortama bak abi. Süper ya.
Là, vous allez voir, c'est un très gros virage en asphalte dans lequel on a mis de l'eau, de l'huile de vidange, et cetera. Je zoome dessus, le voici.
Çok güzel bir briefing oldu. Ağırlık transferinden, işte yanlarken bakışımızın öneminden bahsettiler. Nereye bakmamız gerektiğinden. İşte arabayı bozmak için nasıl bozacağız? İşte frenle mi, gazla mı, işte çok çevirirsen kafadan kayar gibi böyle çok güzel bilgiler verdiler. Şimdi çıkacağız piste, orada deneyimleyeceğiz. Güzel olacak. Hadi bakalım başlayalım.
Un peu à l'allure normale, extérieur ici.
Filet de gaz, je regarde ma corde. Là, je peux commencer à débraquer, j'accélère. Je mets la troisième, je regarde loin, je regarde. Je tourne, freinage, je lâche le frein, là, je commence à braquer. Gaz, là, tu vois, regarde comment ça glisse ici. Je regarde très très loin. Filet de gaz, filet de gaz, freinage. Deux, filet de gaz. Je maintiens. Tant que je vois pas la sortie, j'accélère pas. Là, je vois la sortie. Là, je peux commencer à accélérer, et cetera, et cetera.
Evet Hakan abi, ilk turumuza çıkalım.
Çıkalım vallahi.
Bakalım. Bir göreyim, bir bakayım.
Senin ilk tur. Benim ilk tur değil.
Bir, ha?
<laughs> Benim ilk tur değil.
İlk, senin ilk tur, benim ilk tur. Bir bakalım.
yedi tura çıkıyoruz. Bu öndeki şey gösterme turu yapıyor.
Aha.
Tamam mı? İstersen o gitsin. Tamam mı?
Tamam, bekleyelim.
Burada, burada bekle. bir, iki, kırk, elli kilometre yeni asfalt başlıyor ya şuradan.
Evet.
Dıştan alıyorsun, işte pistteki gibi. Düzlüyorsun, körbe geliyorsun, tam gaz.
Şey yapayım mı, böyle ağırlık transferi yapayım mı?
Ya ya yapmasını biliyorsun.
Sana kalmış. Evet. Evet.
Yap yani, daha daha kolay.
Tamam. Bir bak, bir bakayım işte.
Daha kolay.
Hani bir hissedeyim onu, şimdi bir şey demek zor.
Bir, biraz bas biri.
Bir debriyajı da.
Bas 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 bas. İki yap. Güzel. Tam gaz, tam gaz. Ha fren. Ha, güzel. Bas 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 bas. Düzle, düzle. Soldasın. Düzle. Sağa bak. Düzle.
<laughs>
Burayı biraz şey yap. Burası çok kaygan. Dıştan alırsan ortadan alıyorum. Şu çok yakın. Müsaade değil.
Evet.
Burası da yağ yakın. Buraya siz şu zaten yakaladın.
<laughs>
Ben ineyim ya. Ben ineyim. Sen de dur onları.
Ben, beni bırak, sal beni.
Parayı ben alayım.
<laughs> Abi süper ya. Abi.
Tamam. Tamam. Güzel güzel direksiyon. Ha. Güzel. Sal. Ha. Gazı erken verdin. Biraz daha açıktan al.
Evet.
Olur. Gördün mü, burası bırakıyor komple. Hemen geldi. Bu kim ya? Temiz yapmaya çalış ya. Güzel. Güzel.
Açıktan al, dur, la. Güzel. Burayı biraz şey yap. Çok understeer yapıyorsun.
Dıştan.
Oradan görüyorlar. Daha temiz burada şey.
Biraz kaysın diye yapıyorum.
Tamam ama içeriden alıyorsun.
<laughs> Evet.
Erkenden at onu. Kendi kendine geçsin. Eski pist, yeni pist var ya.
Aha.
Buraya gelmeden gazı bırakıyorsun, sal. Biraz gaz, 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 güzel. Burayı biraz yanı dışı. Biraz daha aç, aç, aç.
Aksın diyorsun. Değil mi? Aksın diyorsun diyor. Kendi.
Ha, akacak, akacak. Gördün mü? Öne atır ki öte öne atınca geliyor. Düzle, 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 düzle. Çok içeridesin, çok içeride.
Çok içeride.
Aç. Dışarıdan al orayı.
Aynen.
Dışarıdan atmıyor. Yukarı gidip aşağı vereceksin. Burun aşağı geliyor, kendi kendine gidiyor.
Ağırlığıyla dönsün orada diyorsun.
Buraya gazla geliyorsun, yukarı doğru. Fren at. Önceden, hukkalardan önce atacağım. Sol taraftaki hukkalar fren at.
Anladım.
Yukarıdan aşağı geldiği zaman düzlüyorsun, sonra gaz. Hemen gaz verdiği zaman döndürmüyor, gördün mü?
Evet.
Ön, ön çok alıyor. Biraz daha erkenden al. Bak şurayı, soldaki hukkayı gör. Soldaki hukkayı gör. Soldaki, bırak. At döndür. Düzelt. At düzelt. İki. Hukkayı biraz daha erkenden at sağ tarafa. Şimdi. Ben.
Ge- geç kaldım.
Şimdi var ya. Hıza alıştım.
At biraz ısındı galiba, tutuyor.
Fren attım ben.
<laughs> Tut tutuyor.
Ondan bozuk. İlk turlar, evet, ilk turlar gördün mü?
<laughs> Aynen.
Daha biraz daha bir at, sakinleş, temiz yap. Siyahı yiyeceksin ki. <laughs>
<laughs>
Bir tane daha kaldı da.
Tamam.
Evet, ne güzel bekliyorlar bizi. Temiz yap. Gel. Düşür düşür vitesi. Gaz, bırak. Bak şimdi at. Fren. Buraya ağırlığa lazım şimdi. Güzel. Ay çok içeride.
Çok içeride kaldı. Çok içeride kaldı.
Soğuk.
Güzel. <laughs> Aslında kukalar olmasa buradan biraz dıştan alıp şöyle bağlanır da çok düz çizgi tabii.
Soğuk lastik sıcak. Ee, o. Ona mecbur koyuyoruz. Ya bak şuraya bak, buraya bazıları giriyor böyle dümdüz buraya, dümdüz buraya gidiyorlar.
Aynen. Uçuyor sonra değil mi?
Sol tarafa.
Böyle.
Galiba ben dönüyorum zannettiler çünkü öbürleri dönmüyor. <laughs>
Ha. <laughs> Abi çok iyi ya. Vallahi süperdi. Şurada güzel oluyor. Full lock, tam gaz. Tam dört çeker deneyimi o yani. Tam bizlik <laughs> olaylar. Ya o kukalar olmasa o toprakta da aslında dıştan gelip dıştan dışa bam bam yapılır. Ama tabii daha tehlikeli. Bir de lastik ısındı. Daha tutmaya başladı o arkada. Yoksa o ikincide de güzel bükülüyor. Güzel. Güzel, zevkli. <laughs> Bakayım lastikler ne durumda? Aslında kabak lastik var. Tabii kafadan kayınca bu taraf gidiyor. Bakalım buraya da. Ön taraf iyi tutup arka bıraksa çok daha kontrollü olur tabii ama böyle de güzel be, zevkli. İlk turda çok acemiler vardı. Hiçbir şey yapamadılar. Dedim Allah Allah niye olmuyor falan da oluyormuş. Full lock çok zevkli ya. Tam böyle dört çeker koparması. Ümit Erdim seversin. <laughs> Orada spin atmak olası. Bir de bu açıdan bakalım. Böyle orada da gazlıyorlar Aston Martin'le. E tabi Subaru'larla bu kadar gazlayınca abi <laughs> yakıtımız da bitiyor. Şimdi burada hazır etanollü E seksen beş değil mi bu?
E seksen beş.
E seksen beş yakıtımızı buradan dolduracağız. Şurada da bak ilginç bir araç var. Normalde burada drift organizasyonları da işte eğitim, kiralama gibi şeyler de var. Bu da pisti sulamak için bir araçmış. Herhalde depo var içinde. Evet, içinde bir deposu var. Yanda karting pisti var. Orada da kiralama yapılıyor herhalde. Evet, yapılıyor. Subaru'lara devam. Doldur abi. <laughs> Şimdi tabii arkadaşlar yakıtla beraber bir lastik gideri de oluyor bu arabaların. Şöyle kamyonun arkasını göstereyim size. Hazır jant lastikler hazır. Zaten lastikler hep kullanılmış. Yani işte ıskartaya çıkmış lastikler ama hani dişi falan var. Yakmaya yıkmaya hazır. Hemen abi jant lastik burada değiştiriyorsun. Buradan piste ve devam. Buraları Batuhan hızlandırılmış koyabilirsin.
Duymuyoruz onları.
İşte bu hale geliyor seanslardan. Kaç seanstan sonra bu hale geliyor? iki, üç, yarım gün.
Ee,
üç seanstan sonra.
yarım gün değil ya.
Kamber varmış bak biraz. <laughs> Belli oluyor. Süspansiyon stok değil mi?
Coilover. Ama ki ha stok değil. Bu araçları da arkadaşlar bir firma kiralıyormuş. Subaru işi yapan bir firma. İşte motorlarını falan hemen pat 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 işte kırılan motor olursa revize ediyor falan. Öyle bir düzenek kurmuşlar. Yani burada tabii bu Subaru'lar yedi bin sekiz bin euro. Öyle olunca böyle işler yapılabiliyor tabii. <laughs> Bizde hala şunlar bile deli para ediyor yani. Zevkli hakikaten. Subaru candır. Artık yapmıyorlar böylelerini. Tabii ziyan edilmiyor hiç plastik. Öndeki şeyler de arkaya takılıyor ki rahat rahat bükebilelim arabayı. O zaman ikinci seansımıza geçelim.
bir iki elli körbe gelince at istediğin gibi sağ sol. Gördün mü? Biraz tutuyor bu. Fren lazım.
Evet.
Fren. Ha. Güzel.
Frenle çok geliyormuş burada. Frenle bayağı geliyormuş.
Sağ taraftaki lastik biraz daha iyi tutuyor.
Şimdi anladım.
Soldaki biraz e, dandik, gördün mü?
Değişti.
Aynı değil. Ha, gaz, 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 gaz. Düzel, düzel, düzel. Ha, salla. Burayı açıktan al, açıktan al. Fren, gaz.
Bu daha iyi. Ben daha alıştım.
Şurada ileri tur mu yapıyorsun? At.
<laughs> Daha biraz daha yumuşak davranınca daha güzel.
Demin ne dedim? Biraz alttan aldığın zaman daha rahat kontrol ediyorsun.
Frende kalınca da Hilento'ya alışamadım çünkü şey ayakkabım büyük.
Şurada. Ayakta mı? Ha. Fren.
Bu daha az yürüyor öbürüne göre.
Ha. Da. Düzel, düzel, düzel. Ha. Düz yap, düz yap. Fazla kontra yapma. Gördün mü?
Evet.
Çekiyor. Fazla kontra yap. Düzle, gazla. Bak sonra ne yapıyor araba. Şu öndeki virajı da buradan bak. Şuradan düzel. Düzel. Erken düzelmesi lazım.
Evet.
Arkadan içişli gibi değil.
Şurada yapma galiba, istemedi. Al. Ha, ha. Düzelt. Ha, şimdi gaz.
Full gaz zaten.
Gaz. Düzelt. Dışarı dışarı doğru git. Düzelt, düzelt, düzelt. Düzelt.
Düzelt dediğin düz mü? Viraja mı?
Düz, düz, düz. Kontra yaptın gene.
Aynen.
Şu gitsin. At. Düzelt. Düzelt, düzelt. Gaz ver. Gaz ver.
Ha. Düzelt dediğin ama kontra veriyorum zaten.
Ya düzelt dediğim düz.
Ha, direksiyonu düz yap diyorsun.
Çıkıyoruz buradan.
Ha?
Çıkıyoruz son.
Gireyim mi? Bir...
Bak bu sefer daha iyiydi.
E, aynen.
Giriyoruz.
Şimdi biraz daha alıştım arabaya.
Ya düşün.
Şöyle buraya çekiyorum. Güzel.
Buraya
Düzelt dediğin senin, ben içeri sokuyorum, sen direksiyonu düzelt.
direksiyonu
O, ben içeri alıyorum.
direksiyon böyle böyle valla iç, sen atıyorsun ya arabayı.
Evet.
Atıyorsun, geliyor böyle araba, tamam mı?
Ben kontra veriyorum hemen.
Hemen kontra veriyorsun. Düzelt gazla.
Ha tamam, o böyle ağırlığıyla bütün orayı yan yan dönsün.
Böyle çev- çevirecek onu. Ha.
Tamam doğru, ben kontrayla dönmeye
Kontra, kontra, kontra gaz yaptığın zaman çalışıyor ama böyle kontra ya ön dışarı doğru çekiyor, düzeltiyor arabayı.
düze, ama güç yok. Aynen. Aynen. Güzel. Evet arkadaşlar, harika bir gün geçirdim. Buradan Pilotage Konsept'e çok teşekkür ederim. Beni davet ettiler. Bugün burada harika bir sürüş yaptık. Bir günlüğüne Colin McRae olduk. Zaten Subaru'nun özellikle böyle mekanik dört çeker Subaru'ların hastasıyız. Bugün de onlarla gazlama fırsatını bol bol yakaladık. Fransa'nın bu bölgesine geldiğiniz zaman siz de burada kiralama yapıp bu deneyimi yaşayabiliyorsunuz aslında. Herkese açık bir aktivite. Benim şimdilik buradan aktaracaklarım bu kadar. Hakan abiye de tekrar tekrar teşekkür ederim. Diğer videolarda, diğer organizasyonlarda, diğer gazlamalarda görüşmek üzere. Bugün de pamuk gibi olduk. Artık eve dönme vakti. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.